2008'de ben kalp krizi geçirdim. 13 Ekim'inde kalp krizi geçirdim. İşe gelmiştim o gün.
Evet.
Biraz çalıştıktan sonra bana sıkıntı bastı. Arkadaş dedi böyle odayı temizleyiver dedi. Ben de dedim ki şu anda temizleyemem. Sıkıntı bastı, birazdan temizleyeyim dedim. Arkadaş da dedi ki sıkıntı bastıysa acile git dedi bana. Ben de gitmeyeceğim dedim. O zaman biz götürelim. Yine gitmeyeceğim dedim. Neyse bir saat sonrası falan yemek saati oldu. Eve gittim. Kapıdan girdim. Bir ağrı kesici attığımı da hatırlıyorum ben şu anda. Divana uzandım. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Yani gözümü açtığımda yoğun bakımda açtım. Ortalık simsiyahtı. Sesten tanıyordum insanları. Kalp krizi geçirdiğimi de yoğun bakımdaki yoğun bakım hemşiresi söyledi. Böyle öğrendim.
41 21 112 merkez.
41-21 dinlemede.
Bakınız 55 60 çıkış yapalım.
Ve saniyeler bizim için çok önemlidir.
Sağlık merkezi 41 20.
2008 yılı Ekim ayında A2 istasyonunda aktif olarak görev yapmaktayım. O an için bir vaka geldi ve ihbara istinaden biz çıkış yaptık. Personelimiz olduğunu ben olay yerine gittiğimde öğrendim. İçeri girdiğimizde hasta Ömür abi bizdeki personeldi yani. Banyodaydı, <clears throat> sert bir zemin üzerinde. Mosmordu ve eksti yani girdiğimizde. Kalp masajına başladı doktor hanım. Bu arada biz damar yolu açtık. Dönüşümlü olarak kalp masajı yapmaya devam ettik. Sonra entübe edildi hasta. Sonra bilinci geri geldi. Geriye döndü yani. Geri döndükten sonra yedek bir arkadaş daha, bir ambulans daha çağırdık biz. Onlar da yardımcı olmak babında hastayı taşımak zor olacağı için çağırdık. Çünkü apartmanda kimse yoktu. Hastanın sahipleri de bayan olduğu için hiçbiri yardımcı olamadılar. Sonra acile getirdik hastamızı. Sonra Ömür Bey hayata döndü.
Şimdi yoğun bakımda gözlerimi açtıktan sonra ellerimin ayaklarımın bağlı olduğunu hissettim ve bunu belirttim, böyle böyle benim elimi niye bağladınız diye sorduğumda hemşire hanım bana kalp krizi geçirdiğimi söyledi. Onun için bağlandığını söyledi. Ben de yani söylediğinde kalp krizi geçirmiş olduğumu anladım. Ondan 3-4 gün sonra yoğun bakımda kaldım. 3-4 gün yoğun bakımda kaldıktan sonra beni normal yoğun bakım odasına aldılar. Orada 10 gün kaldıktan sonra ben doktor bey dedi anjiyo için beni İzmir'e yönlendirdi. İzmir'e gittikten sonra anjiyo oldum ve damarlarımın 4 tanesinin tıkalı olduğunu söylediler. Ana damar, sağ ana damar %100, 95, 85 ve 75, bir de %50 diye bir damarım tıkanmış. 5. damar. Ondan sonra anjiyoyu çektirdikten sonra bana ameliyat olmamın şart olduğunu söylediler. Ben de bir ay sonra yani 14 Kasım'da da ameliyat oldum. Ve bu sayede yani sağlık teşkilatında çalıştığım için de gururluyum. Arkadaşlarımın hepsinden de Allah razı olsun, teşekkür ederim. Onların sayesinde şu anda konuşabiliyorsak onların sayesinde.